Evet sevgili arkadaşlar, koronanın bana bahşettiği yetkiye dayanarak bu karantina gününde de bin otuz yedinci sayının çıktığı iddia edilen spoilerlarını konuşacağız. Biliyorsunuz çokça soru geliyor yayınlarda, özellikle bana. Abi bin otuz yedinci sayı spoilerları çıktı, doğru mu, gerçek mi? Ben de yayınlarda mümkün mertebe çok erken olduğunu, muhtemelen fake olduğunu vesaire söyledim. Sıkça söyledim bunu, biliyorsunuz. Ancak yine de e, fake de olsa bu spoilerlarda konuşmaya değer çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. E, spoiler bana göre gerçek mi değil mi bunu da konuşacağım. Spoiler'ı kendimce yorumlayacağım. Siz de bu spoilerların nerede olduğunu merak ediyorsanız açıklama kısmına linkini de bırakacağım. Yine e, zaten aynı internet sayfasından Google çeviriyle konuşacağım spoiler hakkında. Çünkü sayfa Endonezya dilinde. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Hani İngilizce falan değil yani. Bu arada şunu belirteyim. Reddit'teki moderatörler bu spoilerları silmişler arkadaşlar. Eklenmesine izin vermiyorlar. Çünkü fake olduğunu düşünüyorlar. Tekrar tekrar belirtiyorum. Fake olabilir ama sayı o kadar hype ki. Bunu konuşmak lazım. Sayıya geçmeden önce lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hedefimiz on bin abone biliyorsunuz. Nemo kanalını beraber büyütelim diyorum ve spoiler'a geçiyorum. Evet, önümüzdeki hafta yayınlanması bekleniyor normalde. Yani hani on on dördü civarı yayınlanması bekleniyor sayının. Ee, ama yani bu önümüzdeki pazar değil de sonraki pazar yayınlanması bekleniyor. Şimdi olaylara geçelim. Luffy, Kaido'yu şaşırtacak olan dedesi Garp'ın gücünü uyandıracağı tahmin ediliyor demiş site. Çok fazla spam yazı var, farkındasınız sitede. Endonezya sitesi olduğu için hani direkt hepsini çevirdim, hepsini gösteriyorum size ama e, spamları okumayacağım. Gösterilecek olan ilk şey dünya hükümetine ait birliklerin Wano Kuni'ye girmek amacıyla şelaleye tırmanmaya başladığıdır. Dünya hükümeti birlikleri Cypher Pol ajanlarının Wano Kuni'yi dünya hükümetinin doğrudan kontrolü almasına yardım etmek amacıyla gönderildi. Şimdi onlar bunu yapacak. Kaido yenilirse muhtemelen Wano Savaşı'nda yenecekler diyor. Daha sonra bölüm e, odak nokta Onigashima adasındaki bir dizi olaya kayacak demiş. Şimdi e, aslında çok konuşulan bir teori. Denizciler Wano'ya gelecek mi? Cypherpol'e yardım edecek mi? Wano kontrol altına alınacak mı? Wano madem bu kadar önemli bir ülke, dünya hükümeti açısından değerli bir ülke, One Piece'in bulunması açısından kilit bir ülke, neden dünya hükümeti el koymuyor soruları e, uzun süredir gündemdeydi ve dünya hükümetinin el koyması için tam zamanı. Kaido yenilirse yaralı bir Luffy ve yaralı bir Kaido'ya karşı dünya hükümetinin Wano'ya el koyması çok çok kolay olacak. Veyahut da Karasakal'ın e, yine başka bir Yonko'nun el koyması çok çok kolay olacak. Bu zaten e, fanlar tarafından ortaya atılmış bir teori. O yüzden hani hype mı hype, gerçek olabilir mi? Olabilir. Ama dediğim gibi zamanlama olarak yine de bu spoiler gerçek diyemiyorum. Devam edelim, başka neler olacak bakalım. Spoiler'a göre. Big Mom'un Kid'e ve Law'a karşı mücadelesi hala devam ediyor. Dişi Yonko ömrünün bir yılını tükettikten sonra güçlendi. Ha, burada Big Mom ruhunu tüketiyor diyor. Yani ruh şeyi var ya, e, meyvesi var ya. Ömründen zaman alıp güçlenebiliyor ya, onu yapıyor. Kid ve Law çok fazla enerji tüketen bir uyanış tekniği kullandıkları için yorulurken Big Mom dövüşü domine edecek. Kid ve Law daha da çaresiz kalacak ve bu durumun ortasında bir kez daha uyanışı kullanmaya niyetli olacaklardır. Çünkü sadece uyanmanın gücüyle Big Mom'a karşı kazanma şansları vardır. Bir süre önce uyanmanın kullanılması ikisini de aşırı derece yorgun bırakmıştı. Yani tekrar kullanırsa Kid ve Law güçlerin tükenme potansiyeline sahip olduklarını biliyorlar. Bu kesinlikle ağır bir değerlendirme, yoksa yaşam ve ölüm arasındaki seçim diyebiliriz. Ve sonra Luffy ve Kaido arasındaki dövüş nihayet tekrar gösterildi. İkilinin, ikilinin düellosu son tura yaklaşıyordu. Şimdi bak, burada mantığıma oturan bir şey var abi. Kid ve Law muharebesini gösteriyor ama çok uzatmıyor. Law ka- şey Luffy Kaido'ya dönüyor. E, Law ve Kid muharebesini çok uzun anlatsaydı eğer spoiler'da derdim ki abi siz deli misiniz bu kadar uzun e, Law ve Kid'e ayırırsa Luffy'ye nasıl ayıracak derdim. Ama Law ve Kid'e muhtemelen sayfa sayısı olarak bir iki sayfa ayırmış. Şelaleye tırmanmaya da bir sayfa ayırmış desek üç sayfa falan ediyor. Sayı da on üç sayfa olduğu için on sayfa Kaido versus Luffy. Bu açıdan bana mantıklı geldi açık konuşmak gerekirse. Şimdi Kaido versus Luffy'ye geçelim. Bakın burada da ilginç şeyler oluyor. Kaido üzerinde çok güçlü bir saldırı için kombine element tekniğini kullanır Luffy. Luffy kullanıyor. Uo Uo no Mi şeytan meyvesinin gücü sayesinde Kaido ateş, rüzgar ve şimşek gibi çeşitli elementlerle ilgili hareketleri kullanıyor. Ha, Kaido Luffy üzerinde kullanıyor. Birleşik Elemental Jutsu muhtemelen Onigashima adasındaki herkes tarafından hissedilen çok güçlü bir saldırı yaratacaktır. Ancak Luffy yüksek düzeyde Kenbunshoku Haki'de ustalaştığı için saldırıdan kaçabilecektir. Luffy burada ee, Çiç- Hyogora'dan, Çiçek Hyogora'dan öğrendiği Haki'yi kullanıyor abi. Ee, kullanmasını istiyorduk zaten, görmek istiyorduk ama yine de ilginç bir e, gönderme. Ya bilmiyorum, bana biraz şey geldi burada, fake gibi geldi. Neyse, Kaido'dan güçlü bir sal- Kaido'nun güçlü bir saldırı kullandığını gördükten sonra Luffy Kaido'ya çok güçlü bir yumruk şeklinde yeni bir saldırı da yapacak. Bu tekniği kullanırken Luffy şeytan meyvesinin gücünü iyi bir şekilde kullanacak. Sonra Luffy Ryu'yu yumruk haline getirecek. Ayrıca yumruklarını yüksek seviyeli Haoshoku Haki ile kaplayacak. Sonra Kaido çok güçlü bir saldırı yaptığı için otomatik olarak mevcut pozisyondan kaçması zor bir durumda. Bu ne demek lan böyle? What the?
Ee, yani dövüş bu şekilde ilerleyecek zaten. Dövüşten bir çıkarım yapmamız mümkün değil. Bakalım gerçek mi ya? Böylece Luffy'nin saldırısı olacak, vurmak Kaido ağır. Yani Luffy vuracak, saldırısı olacak ve Kaido ağır yaralanacak. Ancak yine de en güçlü Yonko'yu yenmek için yeterli değil. Bak bu gerçek. Bu gerçek. Kaido sadece ağır yaralar aldı ve sonunda Luffy'nin çok güçlü olduğunu kabul etti. Sadece Yonko da bir şey hissetmeye başladı ki Luffy ile Garp'la alakalı. Yani Luffy'nin Garp'la bir alakası olduğunu hissediyor. Bak, bu ilginç bir an olabilir bak. Bu çok hype. Bu çok hype abi. Sadece Yonko da bir şey hissetmeye başladı ki Luffy Garp'la alakalı. Bundan sonra Kaido'nun flashback'i gerçekleşiyor. God Valley olayı ile ilgili olarak tam olarak Garp ve Roger'ın Rocks korsanlarıyla savaştığı sırada ortaya çıkan. Şimdi burada şu mantıklı. Luffy ile Kaido versus atarken bir şekilde God Valley olayını görebiliriz. Çünkü Luffy Garp'ın torunu ve Kaido da bir şekilde Garp'la yüzleşiyor. Bu fake ya da gerçek spoiler'da da şöyle diyor. Yaklaşık kırk yıl önce Rocks korsanları God Valley adasında isyan çıkarırken Garp, Rocks korsanlarıyla savaşmak için Roger'la birlik oldu. O savaşta Garp'ın Kaido ile yüzleştiği bir an olmalı. Sonunda Garp'ın yumruğu Kaido'nun vücuduna çarpana kadar saldırılarla çatıştılar. Saldırıyla nedenle Luffy hakkında Kaido Garp'ı... Şimdi bak. Ee, Luffy Gar- Kaido'yu yumrukladığında Kaido Garp'ın vurduğu yumruğun hissini his- hissiyatını hissediyor. Aynı hissi hissediyor ve Kaido'nun Kaido Luffy'nin içinde Garp'ın gücünün yükseldiğini hissediyor. Bak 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 bak. Hype'a bak. Ha, ulan var ya Fakes'te de var ya iyi hype yapıyorsunuz ha. Adi köpekler. Neyse, köpekler demeyelim. <laughs> Tanımadığımız adamlara söyleyelim. Ama gerçekten scamse, fakese yani ayıp yani. O anda Kaido'nun flashback ile ilgili birkaç bölüm gösterecek. Kaido'nun bu sefer geri dönüşü hala Rocks korsanlarındayken neler olduğunu gösterecek. Ee, bu Kaido'nun flashback'i gözüktükçe yenilgisinin yaklaştığını anlıyoruz demiş. Ayrıca Luffy bu savaşta zaferin anahtarı olacak uyanış tekniğini kullanacak. Luffy'nin uyanış konsepti diğer paramesyalardan farklı olacak. Çünkü Gomu Gomu no Mi dünya hükümetinin hedeflediği eşsiz bir şeytan meyvesi. Luffy'nin uyanışı etrafındaki ortamı lastik gibi yapmaktan kesinlikle daha korkunç olurdu. One Piece bin otuz yedi olacağı tahmin edilen şeyler bunlar. Spoiler dememiş bura, bu arada. Tahmin edilen şeyler demiş ama spoiler gibi anlatmış chat. O yüzden ben de spoiler gibi paylaştım. Zaten e, başlıkta spoiler. Açık konuşmak gerekirse bunlar tahminse güzel tahminde bulunmuş. Yani güzel hikaye bulmuş. Ama spoilersa spoiler çıkmak için çok erken olduğunu tekrar belirtiyorum abi. Spoiler için çok erken. Spoiler bu tarihlerde çıkmıyor abi.
Ee, zannımca spoiler tutmayacaktır. Fake'tir. Ancak yine de çok hype ve çok güzel bir hikaye yazımı içerdiği için her ne kadar Endonezya dilinde olsa da paylaşmak istedim. Bana göre güzel olmuş. Gerçekleşir mi? Sanmıyorum. <laughs> Bu da bu şekilde e, bir video oldu chat. Allah rızası için like atın. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, biliyorsunuz on bin abone hedefim var. on bin aboneden sonra e, figür ve manga içeren kocaman büyük bir çekiliş yapacağım. Siz de bu çekilişe katılmak, kanalımdan bir haber olmamak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız kanalımdan, e, lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde bana destek alıyorsunuz diyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, One Piece'te kalın. Bay bay.